Tekrardan merhaba, ben Ezgi Aşık. Akşam TV'desiniz. Türkiye'nin gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Yayın konuğumuz var. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Tarkan Zengin yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Zengin.
Hoş bulduk Ezgi Hanım, iyi yayınlar.
Hemen başlamak istiyorum. Hükümet peş peşe müjde paketleri açıklıyor. Şimdi 4 bakanlık 140.762 personel alıyor. Önemli bir istihdam oranı, nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle başlayalım, buyurun.
Elbette önemli, özellikle kamu kesiminde istihdam edilecek olan, kamunun ihtiyacı olan gerek işçi, gerek memur, gerekse farklı statülerdeki personellerle ilgili dört bakanlığımız sizin belirttiğiniz gibi yaklaşık 140 bin çalışan personel istihdam edecek. Hem Türkiye'nin genç bir nüfus olması hem kamu kesiminin özellikle son dönemde kamu hizmetlerinin ağırlık kazanmasının da getirdiği bir sonuç olmak itibariyle bence önemliydi ve peş peşe bunların açıklanmış olması da yine iş bekleyen, örneğin öğretmenler, sağlık çalışanları, işte Milli Savunma Bakanlığı alıyor, Adalet Bakanlığı gibi kuruluşlarda çalışmak niyetinde olanlar açısından da elbette önemli bir istihdam alanı açıldı.
Önemli bir oran değil mi? Mesela Milli Eğitim Bakanlığı 50 bin, Sağlık Bakanlığı 42.500, Adalet Bakanlığı 18.200, Milli Savunma Bakanlığı bu yıl içinde 30.062 personel alımı yapacak. Önemli bir oran değil mi Sayın Zengin?
Elbette yani bir kere yaklaşık 45 bin öğretmen alınacak ve bu öğretmenlerin 103 alandan öğretmen alınacak. Yine Milli Eğitim Bakanlığı 5 bin sözleşmeli personel alacak. Bunların önemli bir bölümü büro personeli ve son 20 yılda bu alınacak 45 bin öğretmenle birlikte öğretmen sayısı 1 milyon 200 bine çıkacak ve bunun 700 bini son 20 yılda alınan öğretmenlerden oluşacak. Bu ilanlar verildi. Yani hangi branştan ne kadar alınacağı belli. Müracaatlar da işte başladı. 27 Mart'ta 1 Nisan tarihleri arasında müracaatlar yapılacak ve daha sonra sözlü mülakatlar yapılacak. Bu çerçevede de buradan da hem bu durumda olan vatandaşlarımıza da çağrı yapalım. Bu müracaatlarında bugünden itibaren yapabilirler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın alacağı 5000 sözleşmeli personelin müracaatları da 24 Mart'ta başlamıştı. 30 Mart'a kadar da devam edecek.
Tabii Akşam TV izleyenler için de hatırlatmada bulunduğunuz hakikaten önemli. Peki efendim, şimdi başka bir başlıkla devam etmek istiyorum. Evet, hükümet peş peşe personel alımları yapıyor ama tabii bir yandan da afet konutları bir içerisinde tamamlanacak. Depremin yaralarını da sarmaya devam ediyoruz. Bu noktada Türkiye asrın felaketinde önemli bir toparlanma sürecine giriyor. Yaralarımızı sarıyoruz, toplu konut projeleri devam ediyor ve afet konutları bir yıl içerisinde teslim edilecek. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'nin bu toparlanma sürecini? Elbette ki kayıplarımızın yeri de olmayacak ama yaralarımızı sarmaya devam ediyoruz.
Bu da tabii Türkiye'nin kapasitesiyle ilgili bir şey Ezgi Hanım. Yani böyle bir büyük felaketi, asrın felaketi dediğimiz büyük bir felaketin yaralarını ülke olarak sarmaya çalışıyoruz. Burada elbette afetin başladığı günden itibaren hem vatandaşlarımızın orada sağlığa erişimden tutun, bütün ihtiyaçlarının karşılanmasına kadar bir dizi hizmetler, faaliyetler zaten yürütülüyor. Bir de elbette yıkımın etkisiyle birlikte orada kalıcı konutların temellerinin atılacak olması, bu konuda büyük bir çabanın gösteriliyor olması, bölgede de yapılacak faaliyetleri bizzat yerinde gören biri olarak da bu çalışmaların da ben zamanında yapılacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten büyük bir gayret var ve bu gayretin sonucu da vatandaşlarımız kısa sürede kalıcı konutlarına da ulaşabilecekler. Yani sadece konutlar değil, orada hastanelerden okullara kadar bir dizi açılışlar da zaten yapılıyor ve bir yıl içerisinde de vatandaşlarımız konutlarına, hem güvenli konutlarına da inşallah ulaşmış olacaklar.
Peki efendim, tabii afet konutları bir yıl içerisinde teslim edilecek diyelim ve şimdi başka bir başlıkla devam etmek istiyorum. Şimdi en düşük emekli maaşı 7.500 lira oldu ve bayram ikramiyeleri de 2.000 TL oldu. İyi bir oran, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle ki Türkiye'de özellikle SSK ve Bağkur emekli maaşları Ocak ayında hatırlayalım 5500 liranın altında olanlar 5500 liraya tamamlanacak şekilde bir yasal düzenleme yapılmıştı ve o dönemde yeniden ihtiyaç duyulduğu takdirde bu rakamın artırılacağı ifade edilmişti. Ve o ihtiyaç duyularak şimdi de 7500 liraya tamamlanacak. Yani burada en düşük maaşların 7500 liranın altında olan tüm SSK ve Bağkur emekli maaşları 7500 liraya çıkarılacak. Memur emekleri bu kapsamda değil. Zaten o memurlarda en düşük emekli maaşı 7901 lira. SSK ve Bağkurlar açısından da bunun bir tamamlama maaşı olduğunu ifade edelim Ezgi Hanım. Bazen yanlış anlaşılabiliyor. Örneğin 6.000 lira olan, 6.500 lira olan, 4.000 lira olan, 7.499 lira olanın da bu anlamda 7.500 liraya maaşları tamamlanacak. Bu sosyal devletler genellikle en alt gelire sahip olan emeklilerini bu konuda destekleyerek belli bir taban maaşı verirler. Türkiye'de bunu yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla yıl başında 3500 liradan önce 5500 liraya çıkarılmıştı. Şimdi de 7500 liraya çıkarılmış oluyor. Yani yılbaşı itibariyle değerlendirdiğimizde yaklaşık %114'lük, Ocak ayından itibaren de %36'lık bir artış yapıldı. Ancak burada bir beklenti de elbette oluştu. Özellikle 7500 liranın üstünde emekli maaşı olanların da bir beklentisi olduğunu da ifade etmek gerekiyor.
Peki.
Aynı zamanda yılda iki defa dini bayramlarda, yani Ramazan ve Kurban bayramlarında verilen emekli bayram ikramiyeleri de 1100 liradan 2000 liraya çıkarılmış oldu. Orada da artış yaklaşık olarak %85'lik bir artış gerçekleşti. Bu artışlar hem en alt SSK ve Bağkur taban maaşı 7500 lira olması hem de emekli ikramiyesinden EYT kapsamında emekli olanların da yararlanacağını ifade edelim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum Akşam TV'ye katılım sağladığınız için. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Tarkan Zengin yayın konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Görüşmek dileğiyle.
İyi günler, sağ olun.